6. çıkarma noktası Arıburnu noktası. Gelibolu Yarımadası'nın Ege Denizi'ne bakan, kuzeybatıya bakan tarafında Arıburnu noktası. Oraya da Anzak Tugayı çıkıyor. 4500 yaklaşık 5000 askere yakın Anzak Tugayı çıkıyor. Onların da hedefi Alçıtepe. Kuzeyden Alçıtepe'ye yaklaşmak ve Seddülbahir'e çıkan İngiliz birlikleriyle birleşmek, Yarımada'nın güneyindeki Türk birliklerini tamamen kuşatıp imha etmek ve bu şekilde Boğaz savunmasını düşürmek. Hedef bu. İlk dakikalarda 27. alaya bağlı iki tane takım bu Anzak Tugayı'nın çıkarmasını göğüslemekte. 27. Alay Kumandanı Şefik Aker Bey'in raporundan aktarmak gerekirse bu iki takım kendilerine yakınlarda kendilerine yardım için gelecek başka bir birlik olmadığını bildikleri halde düşmanla burun buruna mahvoluncaya kadar çarpışmak suretiyle görevlerini yapmışlardır diyor. İki takım dediğimiz yaklaşık 60'ardan 120 askerdir. Bu 120 asker 4500 askerlik Anzak Tugayı'nın çıkarmasını göğüslemiş ve onları ölüm pahasına oyalamayı başarmış. Mustafa Kemal tabi 19. Tümen Kumandanı İhtiyat Birliği olarak bunları takip ediyor. Seddülbahir çıkarmasını takip ediyor. Arıburnu çıkarmasını takip ediyor. Fakat Ordu İhtiyat Birliği ordu komutanının emri olmadan harekete geçemez. Ordu komutanı nerede? Ordu komutanı olay yerinden kilometrelerce uzakta, 40-50 kilometre uzakta Arıburnu'na, Bolayır'da. Oraya sahte bir düşman çıkarması var, onu gözetlemekle meşgul. Sahte çıkarmayı asıl çıkarma zannediyor. Ulaşılamıyor ordu komutanına. Kolordu komutanı Esat Paşa onun yanına gidiyor. Liman von Sanders dürbünle gözetlemekte olduğu mevziden Esat Paşa'yı da yatarak gelmesi konusunda uyarıyor. Dürbünle bakıyorlar. Esat Paşa, komutanım diyor, bu İngiliz gemileri suya batmamış, su kesimleri yukarıda, bunlar boş, asker de, yüklü değil bu gemiler diye uyarmasına rağmen 2 gün boyunca Seddülbahir bölgesine yardım gönderilmesini engelliyor Liman von Sanders. Şimdi bu noktadan itibaren tabii önemli bir kriz ortaya çıkıyor. Düşman Seddülbahir'e çıkmış, Arıburnu'na çıkmış, ilerlemekte. Ordu komutanına ulaşılamıyor. Mustafa Kemal'in tümeni emirsiz hareket edemiyor. Fakat Mustafa Kemal de böyle bir durumda emir bekleyecek bir kumandan değil. Arıburnu çıkarmasını da o bölgedeki savunmayla görevli 27. Alay Kumandanı Şefik Bey kendi alayını Arıburnu'na sevk ediyor. Mustafa Kemal'e de yardımla, bir taburla yardıma gelmesi konusunda bir haber gönderiyor. Krizin büyüklüğünü kestiren Mustafa Kemal bir taburun yeterli olmayacağını tahmin ederek 19. Tümeni kendi tümenine bağlı bütün bir 57. alayı yanına alarak süvari birliğini, tümenin süvari birliğini ve topçu bataryasını da yanına alarak Arıburnu'na doğru derhal harekete geçiyor. Ve tümeninin kalan iki alayına da silah başında hazır beklemesi emrini veriyor.
Şimdi bu noktada Arıburnu bölgesine ilerlerken tarihi anlardan birisi cereyan ediyor yine. Karşıdan gelmekte olan diyor bir asker topluluğu gördüm. Bizim askerlerimizden bir topluluk gördüm diyor. Bu esnada Mustafa Kemal yanında yaveri emir subayı ile beraber kendi alayının bir hayli önünde. Otomobille gidilecek noktaya kadar gitmişler. Sonra at sırtında gitmişler. En sonunda yaya olarak ilerliyorlar. Çarpışma bölgesine. Gelibolu arazisini bilen bilir. Derelerle yarılmış böyle engebeli, sert, taşlık, kayalık, çalılık bir arazidir. Orada ilerlemekteyken, kendi alayının da oldukça önünde ilerlemekteyken askerlerimizden bir grup geliyor. Muhtemelen bunlar o Anzak çıkarmasını göğüsleyip hayatta kalan erlerimizden olabilir. Nereye gidiyorsunuz dedim diyor. İşte düşman gösterdiler. Hakikaten baktım diyor. Evet, bir düşman birliği. Bunları takip etmekte. 261 rakımlı tepeye ilerlemiş, çıkmış, ilerlemekte, bize doğru gelmekte. Düşmandan kaçılmaz dedim diyor bir refleksle. Efendim cephanemiz bitti dediler. Artık o zaman diyor, bunu yıllar sonra Ruşen Eşref'e anlatırken 1918'de bir içgüdüyle midir bilemiyorum diyor. Süngü tak yere yat emrini verdim diyor. Bizim askerin süngü takıp yere yattığını görünce düşman da yere yattı. İşte kazandığımız an bu andır diyor. Derhal yanındaki erleri geriye gönderiyor. 57. alayın koşar adım kendi yanına gelmesini emrediyor. 57. alay kısa bir süre içerisinde olay yerine ulaşınca ona da yine tarihe geçen emirlerinden birisini veriyor. İşte ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimizi başka asker ve kumandanlar alacaktır şeklinde bir emir veriliyor. Ve 57. alay bütün kütlesiyle taarruza geçiyor burada. Tarihimize biraz da hamaset etkisiyle yanlış geçmiş bir bilgiyi buradan düzeltelim. 57. alayın alay kumandanı dahil tamamının bu taarruzda şehit düştüğü bilgisi vardır. Bu yanlıştır. 57. alay yüzlerce askerini kaybetmiştir. Ağır bir zayiata uğramıştır. Ama tamamı şehit düşmemiştir bu taarruzda. Alay kumandanı da hayattadır. Ağustos ayında Anafartalar çarpışmaların olduğu bir günde, bir bayram günü askeriyle bayramlaşmaya hazırlanırken karargah çadırına düşman topçusunun kaydettiği bir tam isabetle karargahıyla birlikte şehit düşmüştür. 57. Alay Kumandanı Hüseyin Avni Bey. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in bu yerinde müdahalesiyle Arıburnu'na çıkan Anzak Tümeni Tugayı durduruluyor. Daha sonra 19. Tümen'in diğer alaylarının da bölgeye hareket emri veriliyor. Ve Anzak Tugayı burada fazla ilerleyemeden kıyı hattında sabitleniyor. Seddülbahir'deki kriz de aynı şekilde oradaki 9. Tümen Kumandanı Halil Sami Bey'in, işte Hafız Kadri Bey ve Mahmut Sabri Beylerin de fedakar çarpışmalarıyla durdurulunca düşman ilk hedefi olan Alçıtepe'den son derece uzakta kıyılar hattında sabitlenmiş oluyor. Ve düşman kuvvetleri Çanakkale kara çarpışmaları boyunca Alçıtepe'yi 9 ay boyunca uzaktan seyretmekle yetinmişlerdir. Hiçbir zaman bu hedeflerine ulaşamamışlardır. Burada Arıburnu'na Ordu İhtiyat Tümeni'nin kumandanı olarak emir almadan yerinde müdahalesi tarihin akışını değiştiren müdahalelerden bir tanesidir. Bu müdahale olmasa Arıburnu'ndan çıkan düşman birlikleri o 261 rakımlı tepe, Conkbayırı, Kocaçimen Tepesi'ni buralara kadar ulaşacaklar. Alçıtepe'nin gerilerine düşecekler ve o Seddülbahir'de çarpışmakta olan Mahmut Sabri Beylerin, Yahya Çavuşların birlikleri Yarımada'nın ucunda arkası çevrilmiş bir halde kalacak. Ve Alçıtepe'nin ele geçirilmesiyle Seddülbahir'deki birliklerimiz de ümitsiz bir durumda kalacak. Yarımada'nın güney savunması çökertilmiş olacak. Bu da beraberinde Boğaz savunmasının çökertilmesini getirir. Ve Çanakkale ilk günde bitebilirdi. İlk 24 hatta 48 saatte bitebilirdi. Bu Mustafa Kemal'in bu müdahalesi yaşamsal bir müdahaledir. Bu noktada daha önceki konuşmalarımızdan birinde tarih konusunda kaynakların önemine değinip bazı kaynak tanımlamaları yapmıştık. Yeri gelmişken ben bu kaynaklardan bir tanesine de burada işaret etmek istiyorum. Aslında bir bütün oluşturan iki kitapçıktır bunlar. Bir tanesi Mustafa Kemal'in Arıburnu Muharebeleri raporu. Diğeri de Anafartalar Muharebatı'na ait tarihçedir. Bu kaynakların önemi şuradan gelir. Bu kaynaklar Mustafa Kemal'in 1916 senesinde Çanakkale Muharebelerinden birkaç ay sonra Genelkurmay'ın isteği üzerine Genelkurmay Başkanlığı'na sunduğu raporlardır, resmi raporlardır. Objektivitesi ve güvenilirliği buradan ileri gelir. Yani olaydan yıllar sonra işte kendi rolünü abartarak filan anlattığı, ettiği şeyler değildir bunlar. Hatta tam aksine Mustafa Kemal o kadar <laughs> mütevazi bir insandır ki kendi yaşamı boyunca bu Arıburnu Muharebeleri raporu ve Anafartalar Muharebesi'ne ait tarihçe bilinmemektedir. Hiçbir yerde okutulmamıştır, bir haber olmamıştır. Bunlar Mustafa Kemal'in vefatından 5 yıl sonra Ulu İğdemir'in arşivlerdeki bir çalışmasıyla ortaya çıkmış. 1943 senesinde ilk Anafartalar Muharebatı'na ait tarihçe ortaya çıkmış. Kronolojik olarak sondaki çarpışma. Daha sonra, daha 1943'ten de yıllar sonra gene bir başka arşiv araştırmasında Arıburnu Muharebeleri raporu ortaya çıkmış. Aslında bunlar birbirinin devamı, bir tek bir bütün rapor olduğu okuyunca anlaşılıyor.
Dolayısıyla Mustafa Kemal burada Liman von Sanders'i eleştiriyor, başka kumandanları eleştiriyor, isim vermeyelim şimdi. Ve muharebeleri burada dakika dakika adeta büyük bir kurmay zekasıyla, berraklığıyla adım adım anlatıyor. Ve bunu daha Birinci Dünya Savaşı devam ederken daha 1916 senesinin başlarında Genelkurmay Başkanlığı bir rapor olarak takdim ediyor. Yani bu raporda ağır şekilde eleştirilen kumandanların hepsi o gün orada görev başında. Yani bu kaynakların güvenilirliği de buradan ileri geliyor. Çünkü olaylar tarafından doğrulanmış Mustafa Kemal'in yazdıkları, haklı olmanın özgüveniyle bu raporu Genelkurmay'a takdim edebiliyor. Bugün Türkiye zaman zaman işte askeri harekatlar düzenliyor. İşte Fırat Kalkanı, Barış Pınarı harekatlarımız gibi oradan hani örnek verirsek daha güzel anlaşılabilir. O harekatlarda bir görev yapmış bir diyelim yarbay, başındaki kolordu komutanını, korgenerali ağır şekilde eleştiren bir raporu Genelkurmay'a takdim edebilir mi? Mümkün değil. Yani çok açık bir hata olmadıktan sonra veya açık bir ihanet durumu olmadıktan sonra öyle sevk ve idaredeki basiretsizliği, isabetsizliği gibi sebeplerle bir yarbay, bir kolordu kumandanını eleştirip bunu da rapor olarak Genelkurmay'a sunamaz kolay kolay. Ama Mustafa Kemal bunu yapmış çünkü haklı olmanın verdiği özgüvenle ve olaylar tarafından doğrulanmış olmanın verdiği özgüvenle bunu yapmış. Bu anlamda tabii ki başka diğer birçok kaynakla birlikte bu eser Çanakkale kara çarpışmalarının başlangıç safhası ve Anafartalar safhası için elimizdeki en detaylı kaynaklardan bir tanesini oluşturuyor. İleriki Çanakkale kara çarpışmalarının ileriki safahatını anlatırken de zaman zaman bu kaynaklardan yararlanacağız. Ama tabii ki sadece bundan ibaret değil kaynaklarımız. İngiliz Amirali Hamilton'un hatıraları, ondan sonra Çanakkale muharebelerine katılmış Salahattin Adil Bey, işte Mahmut Sabri Bey'in hatıraları, Esat Paşa'nın hatıraları, o bölgelerde görev yapmış birçok kumandanın hatıraları bugün elimizde. Ve hepsinden önemlisi Genelkurmay Başkanlığı'nın Birinci Cihan Harbi'nde Türk Harbi şeklinde çok ciltli bir çalışması var. Onun iki cildi Çanakkale Muharebelerine ait. Bir cildi askeri harekat kısmını anlatıyor. Bir cildi lojistik kısmını anlatıyor. Bu iki cilt tamamen tabur bölük seviyesine kadar emirlerin ve yazışmaların yer aldığı ciltler. Hani öyle kitap gibi açılıp okunacak ciltler değil. Bütün bu yazışmaları, emirleri biz harita üzerinde önümüze bir büyük boy Gelibolu haritası alıp onun üzerinde etüt ettiğimiz zaman zaten Çanakkale kara çarpışmalarını adeta yeniden kurgulamış, yeniden bugün yeniden inşa etmiş oluyoruz. Tarihçilik zaten bu demek. Elimizden bugüne kalan belgelerle bunların karşılaştırmalı olarak kritik edilmesiyle o gün orada neler olduğunu yeniden inşa edebilmek tarihçilik mesleğinin özü de bu.
Bunu yapmaya çalışıyoruz. Olayların tam merkezinde yer almış kumandanlardan birisi olarak Mustafa Kemal'in 1916'da takdim ettiği bu raporda en önemli kaynaklarımızdan bir tanesi. Daha sonra Anafartalar safhasını anlatırken de gene değiniriz belki ama şimdiden de söylemekte yarar görüyorum. Tasvir Efkar gazetesinin 29 Ekim 1915 tarihli manşeti kapağı birinci sayfası bugün elimizde. O birinci sayfada bütünüyle Çanakkale muharebelerine ayrılmış. Bir tarafta Cevat Paşa'nın fotoğrafı var. Müstahkem mevki kumandanıdır. Topçu birliklerinin kumandanıdır. Düşmanların 18 Mart'taki bu denizden teşebbüsünü durduran kumandanımızdır Cevat Paşa. Bir tarafta da kara savaşlarının muzaffer kumandanı olarak Mustafa Kemal'in resmi vardır. Ve orada açık açık da resim altı fotoğrafta yazıyor. Çanakkale Muharebat-ı Berriyesinde kara çarpışmalarında emri kumandada gösterdiği üstün başarıyla boğazları ve hilafet makamını kurtaran kumandanlarımızdan yine o günkü dille celadet-i fıtriye, yani doğuştan gelen cesaret ve bahadırlığı ve havarık hamasetiyle, harika hamasetiyle mümtaz, seçkin Miralay Mustafa Kemal Beyefendi diye resim altı fotoğrafında yazıyor. Yani 29 Ekim 1915 tarihinde Mustafa Kemal ismi Boğazları ve hilafet makamını kurtaran Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal olarak zaten efsaneleşmiş durumda. 29 Ekim 1915'te henüz Çanakkale cephesi kapanmamış. Aralık'ta orada düşman çekiliyor Arıburnu'ndan. Ocak ayında da Seddülbahir'den Ocak 1916'da çekiliyor. Yani 29 Ekim 1915 Çanakkale cephesi henüz kapanmadan Tasvir Efkar'ın manşetinde kahraman bir kumandan olarak, kara savaşlarının kahramanı olarak Mustafa Kemal yer alıyor. Bir takım kesimler efendim rütbe sıralamasında 17. sıradaydı, ne rolü olabilir gibi şeyler söylüyorlar. Tasvir Efkar gazetesi diğer 16 kumandanı manşete taşımamış da niye Mustafa Kemal'i manşete koymuş? Ki böyle çarpışmalarda rütbe sıralamasında bir ehemmiyeti kalmaz. Yahya Çavuş kaçıncı sırada geliyordu rütbe sıralamasında ama Seddülbahir çıkarmalarının kaderini tayin etmiştir fedakarlığıyla. Orada çarpışan birçok Mahmut Sabri Bey acaba rütbe sıralamasında kaçıncı geliyordu? Bunlar özür dileyerek söyleyeyim, zırvadan başka bir şey değildir. Tarih bilimi bu tip ezbere şablonlarla yapılmaz. Tarih biliminin metodu bellidir, kaynaklarımız bellidir. Bu kaynakları karşılaştırmalı olarak dost, düşman, lehte, aleyhte bütün kaynakları önümüze koyup, haritayı açıp, günlerce, haftalarca emek vererek o gün orada neler, neler olduğunu yeniden inşa etmek suretiyle tarih bilimi icra edilir. Ve bilim bu şekilde icra edildiğinde de hem Mustafa Kemal'in hem diğer kumandanların olumlu olumsuz rolleri berrak bir şekilde ortaya çıkmaktadır.